İş başvurularınızın çoğu A T S adı verilen bir sistem tarafından taranıyor. Peki A T S nedir? İşverenlerin kullandığı bu yazılım başvuruları otomatik olarak değerlendirir ve uygun adayları belirler. Bu yüzden A T S uyumlu bir C V hazırlamak kritik öneme sahiptir. Anahtar kelimeler A T S uyumlu bir C V'nin temelidir. İş ilanındaki terimleri dikkatlice seçin ve C V'nize ekleyin. Ayrıca C V'nizi sade ve anlaşılır bir formatta hazırlamak A T S'nin doğru değerlendirme yapmasını sağlar. Başlıklar ve bölümlerle C V'nizi düzenleyin. Her bölüm net ve belirgin olmalı. Bu, A T S'nin bilgilerinizi doğru bir şekilde okumasına yardımcı olur ve işverenin dikkatini çeker. C V'nizi göndermeden önce mutlaka kontrol edin. A T S uyumlu C V'nizi C V Maker ile sürekli güncel tutmak başvurularınızda başarı şansınızı artırır. Şimdi bu adımları uygulayarak iş başvurularınızda fark yaratabilirsiniz. Daha fazla bilgi için c v maker nokta com nokta t r'yi ziyaret edebilirsiniz.